Bütün oyuncular dışarı.
Öncelikle bu turnuvada bize yön veren, adını bu turnuvaya icazet gösterip veren Engin Vayısoğlu'na, öğrencilerinin mutluluğuna ortak olmak için buraya gelmiş kıymetli velilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Engin Hürriyet İlkokulu Engin Vayısoğlu Futbol Turnuvası'nın amacı öğrencilerimizi eğlendirmek ve minik yüreklerinde hiç unutamayacak bir anı bırakmak. Bu turnuvada yaklaşık üç hafta önce başladı. Her maçın kendisine özgü rekabeti ve kendisine özgü bir anısı oldu. Dilimin aklıma geldiği şekilde Engin Vayısoğlu'nu tanıtmaya çalıştım. Engin Vayısoğlu eğitim öğretime çok önem veren, çok yardımsever, kalbinde çok yumuşak olan ve gerçekten çok güçlü bir karakterim. Okulların can simidi diyebiliriz. Ben Engin Vayısoğlu'na buraya bize gerçekten ismini de verdiğinden dolayı bizi daha çok heyecanlandırdı. Bu turnuvanın daha çok renk kattı. Ben kendisine tekrar çok çok teşekkür ediyorum.
Bizlere sunduğunuz bu katkılardan dolayı arkadaşlarım ve öğretmenlerim adına teşekkür ediyorum. Bu çiçekler sizin için.
Katkılarından dolayı, okulumuza yaptığı katkılardan dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Sevgili çocuklar, her şey sizin için. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Bu sıcakta çok fazla sizi sıkmak istemiyorum. Benim ismimi bu turnuvaya vermeleri, verdiklerinden dolayı okul yönetimine çok teşekkür ediyorum. Elimizden geldiğince bundan sonra da çocuklarımızın ne ihtiyacı olursa biz orada olmaya devam edeceğiz. Sayın veliler, başta hanımefendiler olmak üzere hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Hadi başlasın bakalım. Hadi.
Evet.
Dışarı çek.
Anadolu'nun yağmursu gelmesi bitmesi var. Sonra bir de dağılması patlaması var. Hadi o zaman.